Evet ya kanka. Kardeşim seni yeneceğim şimdi. Nereden biliyorsun? Ben yeneceğim. Bana ne, bana ne. Ben yeneceğim. Çabuk. Oreo hadi. Wee. Çabuk Cookie. Wee. Ya. <laughs> Seni yeneceğim dedim ben. Tamam mı? Wik, wik. Hadi wee. Çocuklar lütfen sessiz olur musunuz acaba? Lütfen çocuklar. Uyumaya çalışıyoruz burada. Wee. Çocuklar lütfen ama lütfen. Üstümü giyinip geliyorum, olur mu? Tabii bismillah. Nerede giyinebiliyoruz acaba? Şurada ben giyineyim. Bu çocuklar. Burada hiç üstüm uymuyor ki. Neyse. Çocuklar birazdan gideceğiz, haberiniz var mı? Hani gideceğiz. Tamam ben o zaman gidiyorum. Öf ya. Üst kata gideyim de dondurma alayım. Neyse geldim. Merhaba, ben bir tane bir top vanilyalı alacaktım. Tabii hemen yapayım. İçecek ister misiniz? Yok. Bir top vanilyalı. Alın bakalım. Teşekkürler. Kitabı da alıp gideyim. Bu hanımefendi ne oldu böyle? Bunun ailesini tanıyorum ben. Hemen onlara haber vereyim telefonumundan. Anne, anne, anne. Sofia. Çabuk çabuk. Dondurma falan da düşmüş buraya. Hemen temizleyelim burayı.
Ah. Çabuk, çabuk annenizi alıp gidelim. Çabuk toplanın çocuklar, üstünüzü giyin. Tamam baba. Çocuklar siz ne giyiyordunuz acaba? Bir baba bununla gelmiştik. Doğru. Bundaydı değil mi eşyalar annenizin? Evet, bayağı eşya şundaydı. Çabuk. <laughs> Acil durum. Ne oldu hanımefendi acaba? Söylemek zorundasınız. Söylemek zorunda değiliz bir kere. Ha neyse. Kız. Çabuk. Taksiyle geldik zaten. Bunu almamıza gerek yok acil durum olduğu için. Anlatırlar. Ne? Hanımefendi için hemşire yok şu an. Ama etici bir şey var ama o da şey değil ki. Kadın bakma. Acil neyse olmak zorunda. Son durumumuz. Hayır. <laughs> Anne. Lütfen hanımefendinin oraya geçmeyiniz. Lütfen. Hanımefendiyi buraya götüremeyiz ki. Daha ne hastalığı olduğunu bilmiyoruz. Evet, ne oldu? Ha, hasta çok acil. Ne dediniz siz? Lütfen size bakabilir miyiz bir? Burası hızlandırılmıştır.
Hayatım, aldığınız şeyi ne olur aldığınız yere.
Arkadan az önce gelen sesi için özür dileriz. Hanımefendi, neredeyim ben? Neredeyim ben?
Al anneciğim.
Ben neredeyim? Arkadan az önce gelmiş sesi için çok özür dileriz. Hanımefendi lütfen gelin. Bir boyunuzu ölçebilir miyiz? Tabii. Niye açıklar mısınız benim hastanede? Bu bir şey yok hanımefendi. İlacı bir daha için siz. Tamam, suyla için bir de tamam. Tamam, arkadan gelse için özür dileriz. İyi misin, iyi misin, iyi misin? Üf. Doktor aldım su. Lütfen yapar mısınız? Lütfen o suyu içip ilacı da için. Tabii ki de. Ne için acaba bilmem. Neyse, şunu dener misiniz peki? Tabii. Elindeki ne onun öyle be? Çocuklar siz şuraya oturun. Kucağıma oturmayın. Tamam baba. Eşyalarınızı şöyle bırakabilirsiniz.
Aa. Ah. Öf, neyse. Acaba nerede? Bu kattaydım hatırladığıma göre. Evet. Evet. Merhaba, siz bakacaktınız bize. Evet. Bir daha bir bakabiliriz. Evet, bir daha bir şu iğneden yapacağız. Ay, çok birazcık acıdı. Kalbinizi dinleyelim. Tamam, bir sıkıntı yok şu an. İlacı içer misiniz şu? Ne için habire ilaç içiyorum onu da bilmiyorum ama neyse. Süs güvercin. Uy. 15 dakika sonra yok. Aa. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ben de şunu giyeyim be. Gözümü de ver. Çok tatlı oldum var ya. İşte hücumuyum. Akıllı kızım ben. Hanımefendi ne oluyor? Doktor bey şuna bakar mısınız? Hamilesiniz. Ne diyorsunuz? Siz deli misiniz? Çocuğumu kaybettim bir tane. Nasıl bir gün önce nasıl bir tane daha çocuğum oluyor? Evet oluyor. Verin şunu. Sizle üzücü bir haber vermişsin. Kardeşimiz tam oluyor. Evet. Ne diyorsun sen? Evet. Oo, çok güzel bir haber bu. Nasıl yani? Kızmadınız mı? Yo, çok iyi, çok iyi, çok süper iyi, çok iyi anneciğim. Canım kızım benim. Canım oğlum benim. Canım büyük kızım benim. Canım. Canım Alex'im benim. Canım Lili'cim benim. Ya da şunu çıkartsın ya. Lili'yi sıkmıştır bu şimdi. Ben o zaman geliyorum. Doktora söyleyeyim. Tamam. Doktor beyim iğne olsun. Doktor bey iğne olabilir misiniz? Tabii.
Ve su hazır.
Geldim oğlum.
Arkadan gelen sesi için özür dileriz. Uy, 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 uy.
Anneciğim.
Aa. Telefonum çalıyor. Acaba kim arıyor? Ben bir bakabilir miyim? Tabii. Şurada birazcık dursun burada. Buraya da birazcık dursun. Beni niye bıraktın anne? Öf, başım dönmeye başladı ya. Başı döner. Başında vefat eden bebeğini görür. Yo. Hayır, hayır ama. Hayır. Bana bu şeyleri gösterme lütfen beyinim. Anne. Neyse. Alo. Vodafone arıyormuş ya. Tövbe yarabbim. Neyse. Hanımefendi hamilesiniz. Ne diyorsunuz? Çok mutluyum. O zaman bunu alın. Çocuğumuz oluyor. Yuppi. Oğlum, kızım yani yeni bir kardeşin oluyor. Ama çok güzel bir haber bu. Hadi gidelim anneciğim o zaman. Evet kızım. Evet, evet, evet. Anne o zaman hemen toplanalım biz gidelim anne ya. Evet, çok iyi canlı bir haber bu. Hemen gitmeliyiz. O zaman herkese görüşürüz. Derslerine başarılar dilerim.